Evet arkadaşlar, 10 Mart bugün. Fondon şekerlerini bitirmeye başlamışlar herhalde. Yumuşak az gözüküyor. Arkadaşlar şimdi bunlara petek verdiğim zaman bana diğer videolarımda da söyledim. Sen işte 10 günde geliyor gelsen bile gerek yok filan diyorlar ya. İşte onu söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ben 20 günde de geldiğim oluyor ama fakat şöyle bir durum var. Yani bir adam, bir arıcı kaç çerçeve yavruda kapalı yavru var. Bunların kaç 12 günde patlayacağını düşünerek ona göre hesap etmeli, ona göre petek vermeli. Biz daha önceki yıllarda çok sıkıntılar yaşadık arkadaşlar. Şimdi artık bu şekilde sıkıntı yaşamıyoruz. Yani koca koca dalaklar, petek büyüklüğünde dalaklar, yazık emek sarfiyatı arkadaşlar bunlar. Bakın şimdi bu arıya da vermiştik. Bakın neredeyse 10 çerçeve, 2, 4, 6, 8, 8 çerçeveyi, evet, araya sokmaya şey yaptı. 8 çerçeveyi doldurmuş. Evet, bir tane koldan içeri girdi arkadaşlar. Soktu da, evet. Şu anda kolumdan içeri girdi bir tane. Soktu. Evet. Hatta iki tane mi girmiş ya? İki yerden. Neyse o. Bir tanesi de geziniyor. İki tane girmiş. Evet. Evet arkadaşlar. Bir tane daha sokmaya yelteniyor. Evet. Sokmuş galiba da. Ha, bunun arkasındaki iğnesi gitmiş. Evet, sokmuş. Şuna bakalım arkadaşlar. Evet, bu da böyle. Ya arılar bakın gelişmeye başlamışlar. Salkımda bile değil arı. Bunu açmayacağım çünkü bu bayağı dışarı çıkmaya yelteniyor sanki. Gerek yok. Buradaki fondonu bitirmiş. Bunda biraz vardı. Bunda da bayağı azalmış. Birkaç gün sonra bir daha vermek gerekiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Uzun zaman gelemediğim için petekleri veriyorum. Yakında olsam, her gün de gelsem yine ben dalak açtırarak, koca koca dalak attırarak petek vermem arkadaşlar. Ben yavru sayısını hesap ederim. O yavru ne kadar günde çıkacak, ne kadar peteği hesap kaplayacak onu hesap ederim. Geleceğim güne göre ona göre petek veririm arkadaşlar. Bu benim tarzım. Başkasına saygı duyuyorum ama bana göre yanlış yani. O kadar dalakları verdirmek yanlış. Bu arı biraz zayıftı. Görüldüğü gibi sadece ön tarafta duruyor şu elimde. Ufak bir kek bırakmışım buna. Herhalde en zayıf arılardan biri bu. Evet. Kaç dakika oldu? 3 dakika 56 saniye. Ya, yan mı çekiyormuş bu ya? Allah Allah. Bir de buna bakalım arkadaşlar. Neyse bunu kapatalım başka bir videoda.